Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. E, bu videoda son zamanlarda okuduğum kitaplardan ve e, şu anda neler okumakta olduğumdan bahsedeceğim. E, son zamanlarda feminist edebiyata hızlı bir giriş yaptım. <laughs> E, bunu sağlayan kitap da e, Neval El Seddavi'nin Sıfır Noktasındaki Kadınıydı. Bana da buradan böyle bakıyor, ben sana çok acı verdim, <laughs> vereceğim ya da e, gibi. Sıfır Noktasındaki Kadın e, çok acı, çok gerçek bir hikaye. E, Firdevs isimli bir kadının başından geçenler e, ve sonunda, sonucunda da hapishaneye düşme hikayesi. Gabriel Garcia Marquez'in e, kitaplarına giriş yapma kararı aldım. Külliyatını okuma kararı aldım. E, ve bu yüzden de e, İyi Kalpli Erendira'yı okudum. Her Marquez okuru gibi Kırmızı Pazartesi, Yüzyıllık Yalnızlığı ve Kolera Günlerinde Aşk'ı e, okudum. Ama diğer ince kitaplarına aslında pek vaktim kalmamıştı. E, o yüzden bundan başlama kararı aldım. E, ve e, bu da aslında bir öykü kitabı. İçinde böyle çeşitli öyküleri var Marquez'in. E, ve üç dört öyküsü var ama ben içlerinde en çok sonuncusunu, yani kitaba adını veren öyküyü çok sevdim. E, geri kalanlarını bayılmadım açıkçası. Ben e, zaten Marquez'in dilini biraz ağır buluyorum. Biraz e, sürükleyici olmaktan çıkan bir anlatımı var bence. O yüzden e, zor okunuyor. Yani ilk kitabınız bu olmasın bence. Kırmızı Pazartesi ile başlayabilirsiniz eğer Marquez okumak istiyorsanız. E, sonrasında hazır İspanyolcamı da göstermişken ve rezil olmuşken biraz daha niye rezil olmayayım dedim ve Fransızca adı olan e, bu hanımefendimizi e, ağırlamak istedim bu <laughs> videoda. Şimdi okuyacağım ama yani ne kadar doğru olacak bilmiyorum ki yani. Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir. Simone de B U B A U V V A. Şimdi burası V A B U. Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir. Ee, arkadaşlar doğru mu bilmiyorum ama lütfen dalga geçmeyin. Mehmetçim doğrusunu yine sen yorumlarda yazarsın, sana güveniyorum. Ee, Simone Hanım diyelim ve kısaltalım. Ee, Yıkılmış Kadın'ı okudum bu yazarımızın da. Ee, yine feminist edebiyatın, feminist hareketinin önemli kişiliklerinden biri. Ee, o yüzden e, onunla tanıştığım için de çok mutluyum. Ee, sadece yazar kimliğiyle değil, yine dediğim gibi e, feminizm tarihinde de önemli bir kişilik olduğu için de okunması gereken, tanışılması gereken bir yazar olduğunu düşünüyorum. E, bu da yine üç uzun öyküden oluşuyordu. E, ilk, ilk hikaye bana çok geçmedi açıkçası. Biraz ım, gerçekçiliğin dışında buldum. Niye bilmiyorum aslında. Hepsi çok gerçek ve hepsi sanki yazarın başından bizzat geçmiş gibiydi.
Ama son iki öyküyü daha çok beğendim. Kapağının güzelliği şaka mı yani? Çok güzel bir kapak. Pembe oluşu falan çok hoşuma gitti. Ee, ve e, Perec'in Uyuyan Adam'ını aldım. Bu bir kadın hikayesi değil. Ee, burada birazcık <laughs> artık ara vermek istedim. Duraksamak, nefes almak istedim açıkçası. Ve onlar hakkında da biraz düşünmek istedim. Ve Perec'in Uyuyan Adam adlı e, romanını aldım. Fakat yani bu romanın beni çekmesinin nedeni e, ikinci tekil şahısla yazılmış olmasıydı. Böyle inceledim ve sen dili kullanıldığı için bu roman beni kendine çekmişti. Ama beni uzaklaştırma sebebi de çekmesiyle aynı neden. E, ilk defa böyle bir şey okuduğum için e, ve bana inandırıcılığını kaybettirdiği için, yani aslında inanması gereken bir olay da anlatmıyor. Bir durum anlatıyor aslında. Çok fazla barışamadım ben bu kitapla. Herkesin okuma tarzı farklı tabii ki de. Ama ilk üç videomdan da benim neleri sevdiğimi anladıysanız ben bu tarz kitapları fazla e, okumayı sevmiyorum. Biraz daha olay anlatsın istiyorum. Biraz daha alt metinde bana bir şeyler katsın istiyorum. E, gerçekten çok güzel yerleri vardı bu arada. Alıntıladığım yerleri vardı gerçekten kitabın. E, zaten Perec de inanılmaz büyük bir yazar. Fakat ben bu kitabıyla başlamakla biraz dilinden ötürü sanırım hata ettim. Evet, gelelim e, şu anda okumakta olduğum kitaplara. Aslında şu anda okumakta <laughs> olduğum kitaplar bayağı yoğun. E, bayağı fazlalar. Yani hiç bu kadar çoklu okumayı aynı anda götürmemiştim. Üç kitap okuyorum. Yine dediğim gibi Marquez'in kitaplarına e, giriştim. Aşk ve Öbür Cinleri edindim. Bu kitap da yine çok popüler, çok sevilen bir kitap olduğu için kesinlikle bitireceğim. Onun sonunda belki yorumlarımı sizle paylaşırım. Siz de okuduysanız e, bana yazabilirsiniz neler düşündüğünüzü kitapla alakalı. E, sonunda da Fernando Pessoa ile e, tanışmaya karar verdim. Yani böyle hiç tanışmadığım yazarlarla tanışma yılı oldu benim için bu yıl. E, ve Fernando Pessoa'nın e, Huzursuzluğun kitabını aldım. Yine çok popüler olan e, bir kitap son zamanlarda. Kurgusal otobiyografisi olarak geçtiği için bu kitap ayrıca çok merak ediyorum. Başladım ama daha henüz yani on altıncı on yedinci sayfada falan. O yüzden çok bir şey söyleyemeyeceğim bununla ilgili. Bitirince kesinlikle bir e, video çekerim. Ve dedim ki kendi kendime ben bu kışı kalın kitap okuma kışı ilan edeyim. Çok sayfalı kitapları bitireyim elimdeki dedim. Ve tabii ki de e, çok sevdiğim yazar olan, yani herkesin en çok sevdiği <laughs> yazar olan e, Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri'ni okumaya karar verdim. Bu kitap benim gözümü inanılmaz korkutuyor. Yani inanılmaz korkutuyordu ama giriştim. Hatta gelmişim yüz dördüncü sayfasına kadar, yani yüzde on tamam bu kitabın. <laughs> E, ne zaman bitiririm bilmiyorum. Nasıl bitiririm bilmiyorum <laughs> ama bu kış böyle e, biraz kalın kitaplara girişeceğim bakalım. Allah sonumuzu hayır etsin diyorum.
Ve bu kitabı da uğurluyorum. Ve son olarak da hazır Marquez'leri göstermişken bunu okumaya başlamadım ama e, göstermek istedim. Bunu da yakın zamanda okuyacağım. Yine Marquez'in Başkan Babamızın Sonbaharı isimli kitabı. Bu kitap hakkında pek fazla yorum görmedim ya da video izlemedim. Bu yüzden eğer okuduysanız ya da bir yoruma denk geldiyseniz bana atarsanız çok sevinirim. E, çünkü biraz ağır gidiyor ve e, buna ne zaman başlamalıyım, hangi kitaplarla birlikte okumalıyım mı en azından kafamda şekillendirmiş olurum diye düşünmekteyim. Evet, son zamanlarım benim böyle geçti. Ee, sizin nasıl geçti? Nasılsınız? Keyifler nasıl? Yıl bitiyor. Ee, bir yıl sonunda bu yıl okuduklarımın videosu çekmeyi planlıyorum aslında ben. Ee, böyle bir şey ister misiniz acaba diye bir sorayım. Ve bu videoyu kapatayım. Anlatacak bir şeyim de kalmadı. Ee, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve e, abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.